Merhaba arkadaşlar. Ben bir kuryeciyim, motor kuryeciyim. Tabii ki bayağı çok arkadaşlar var. Fiyat konusu, iş konusu merak ettiği arkadaşlarımız var. Acaba kuryeler ne kadar para alıyor? Şu anda bizim Türkiye'den en güzel maaş alan motor kuryesidir. Motor kurye artı binde başlıyor, 15 bine kadar çıkıyor. Ben şu anda bu videodan artı bin olarak konuşacağım. Artı bin maaş normal bir şirketten, yemek, lokanta ve bayradan ve yemek sepetinden çalışacak o artı bin, 5,5 artı bin alıyorsunuz. Onu motor, benzin, herhangi motor servisi hepsi şirkete aittir. Size hiçbir şey ait yok. Sizin iki tane SSK'nız olur. Artı günde 3 defa yemek hakkınız var. Bir de 8 saat.